Ben anormal. Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosu yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi karşımızda A takımından Defne, B takımından da Azra bulunmakta. Onlara sorular soracağım. Onlar da cevap verecekler. Sorularımız beş tane sorudan oluşmaktadır. Her, e, her turda beş soru var ve üç turumuz bulunmakta toplam. Hazırsanız başlıyoruz. Suda yüzer kanatları var. Gaga ile beslenir. Etrafında hep kırpışır.
Balık.
Maalesef.
Balina.
Hayır. Tekrardan okumamı ister misiniz?
Evet, evet, evet.
Evet, köpek balığı.
Suda yüzer, kanatları var, kanatları. Gaga ile beslenir, etrafında hep kırpışır.
Yosun.
Yosunun kanatları mı var?
Anlamadım.
Deniz anası mı?
Hayır. Deniz anasının kanatları yok.
Deniz atı. Deniz atı.
Ahtapot.
Hayır, kanatları yok onun.
O nasıl yok?
Kanatları yok. Kolları var.
Tekrar alabilir miyim?
İpucu mu?
Yok, şey soru.
Suda yüzer kanatları var. Gaga ile beslenir, etrafında hep kırpışır.
Yengeç. Ama yengeç tamam.
on saniye veriyorum.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
iki. Ördek.
What the hell?
Aa.
Kanatları var.
Ne bileyim ama.
Göl deseydim bari, neyse tamam.
İkinci, ikinci soruya geçiyoruz.
Elini çek.
Dışı var, içi yok. Dayak yer, suçu yok.
Top.
Ya.
Efendim?
Top.
Top değil.
Ne lan o zaman?
Bir daha sana söyler misin?
Dışı var, içi yok. Dayak yer, suçu yok.
Top işte.
Ben çok dedim. Davul.
Davul. Doğru cevap davuldu arkadaşlar.
Niye söylüyor?
Nasıl ama?
Söyleyebilir çünkü top dediniz.
Belki dayak düşünecektik.
Hayır, devam edecektik. Kapat lan.
Maalesef cevabı bilemediler. Cevap davuldu. Arkadaşımız söyledi oradan. Ee, üçüncü <laughs> soruya geçiyoruz. Küçük bir kutu içinde dünyaları saklar. Seslerle dolu ama insan değil, evden eve dolaşır, bilgiyi ulaştırır.
Telefon. İşte bu be.
Cevabınız doğru.
İşte bu.
B takımı B takımı bir puan kazandı.
Tuttun mu telefonunu?
Dördüncü soruya geçelim. Ormanda yürür, toz toprak saçar, kocaman gövdesiyle her yeri aşar, kulakları uçar, burnu uzun sarkar.
Bir.
B takımı yine bir puan daha kazandı.
Aa, ya eli böyle tutuyor, elini böyle tutuyor.
Ezik. E, e ne alaka, bilemedin
Tuttum ben.
Evet tuttu, böyle koymadın elini.
zaten.
Soruyu okurken.
E yine de bilemedin.
E tamam da soruyu bu, böyle tuttun. Elin böyle olması lazım.
E böyle tutsam bile ben alacağım zaten.
Tamam, elin böyle olması lazım. Böyle değil.
Tamam, tekrar alalım.
Bir puanınızı geri alıyoruz.
Lan.
Evet, oyunun kurallarına uymadığınızdan dolayı. Oyunun kurallarından değil.
Yavaş ya.
Beşinci soruya geçiyoruz.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Beşinci soruya geçiyoruz. Sesleri toplar, hiç kaçmaz. İki tane var, biri sağda biri solda. Evet.
Kulak.
B takımı bir puan kazandı.
Ne oldu lan? E, ne oldu lan?
Kazanan B takımından Azra Hanım. Alkış.
Aynen.
Kaybettiniz ama iyi yarıştınız.
İyi mi yarıştı?
Kes sesini.
<laughs>
Tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
İyiler.
Daha bir daha tarla giderli konuşuyor.
İyiler kazandı.
B takımı bir puan kazanarak öne geçti. Şimdi diğer tura geçelim. Şimdi ikinci turdayız arkadaşlar. A takımından İsminur Hanım, B takımından da Aybüke Hanım yarışacak. Hazırsanız başlayalım. Yine beş sorudan oluşuyor. Birinci soru, okuyorum, dikkatli dinleyin.
Örümcek.
Evet. Gelir geçer sahilden, tuzlu suyu taşır içinden. Deniz değil.
Bir daha söyle.
Gelir geçer sahilden, tuzlu suyu taşır içinden.
Şişe.
Şişe mi? Maalesef yanlış.
İnsan.
Hayır.
Bu bana
Yok artık.
O zaman on saniye verelim.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Yok hala değil.
Denizde.
iki, bir, sıfır.
Hayvan.
Bitti. Cevap dalgaydı arkadaşlar.
Aa, kolay mı?
Dalga.
Ha.
Ha.
Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Havada uçar, kanadı yok. Damda oturur, evi yok. Tekrardan. Havada uçar, kanadı yok. Damda oturur, evi yok.
Baykuş.
Kanadı var baykuş.
Örümcek. Kanadı yok. Havada.
Havada uçar, kanadı yok. Damda oturur, evi yok.
Karga.
Karga değil. on saniye verelim.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Uçurtma.
Kuş.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Leylek.
Leylek değil.
Kar.
Kar doğru cevap.
Kar mı?
Uçar mı? Kar uçar mı?
Havada uçar, uçuyor ya.
Kanadım var.
Kar düşmez mi?
Kanadı yok diyor. Damda oturuyor.
He. Biraz saçmaymış.
Öyle. Soruya geçiyoruz. Her gün yeniden doğar ama hiç büyümez.
Ee,
Hadi.
Beş.
Her gün yeniden doğar ama hiç büyümez.
Hint kuşu. Hint kuşu mu?
Ne?
Hint kuşu mu?
Hint kuşu değil.
güneş.
Doğru cevap İsminur Hanım'a gidiyor. A takımından bir puan kazandı.
İşte bu.
Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. Bir dalda iki meyve, birisi gelir birisi gider eve.
Ha, bir daha söyle.
Bir dalda iki meyve, birisi gelir birisi gider eve.
Muz.
Üzüm. Nar mı?
Hayır.
Ne?
on saniye verelim.
Bal mı?
On, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Bal mı? Kuş.
beş, dört,
Köpek.
üç, iki, bir.
Meyve diyor.
Hani mecazi anlam var ya, terazi cevap.
Ya bu nasıl bir soru?
İki meyve, birisi geliyor birisi gidiyor eve. Öyle bir şey.
Anladım.
Aslında mantıklı.
Beşinci soruya geçiyoruz.
Meyve.
Rüyalarda dosttur, uykuya dalmak için en yakın dosttur.
Yastık.
Doğru cevap İsminur Hanım'a.
İşte bu be.
A takımdan İsminur Hanım iki puan kazanarak öne geçiyor.
Ay. Aybüke Hanım sinirlendi.
Yaşanıyor.
Kavga mı var?
Gerginlik yaşanıyor.
<laughs> Oğlum sakin olun.
Üçüncü tura geçiyoruz arkadaşlar.
Üçüncü turdayız arkadaşlar. Ee, A takımından Ayşe Hanım ve B takımından Fatih Bey bulunuyor.
Takımı B takımı.
Üçüncü sıra geçelim. Birinci sorumuz. Ayağı yok kaçar, kanadı yok uçar. Arkadan izliyorum. Solucan. <laughs> Okuyayım mı tekrar?
Balık yok.
on, Saniye veriyoruz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ayağı yok kaçar. Kamera arkasındakilere vereceğiz. Kime versem? Erke.
Bulut.
<laughs> Oo, bravo Erke. Doğru cevap Bulut'tu arkadaşlar. Hiçbiri kazanamadı.
Bence Ayıpki gördü öyle cevapladı.
İkinci,
Say mısın?
ikinci soruya geçiyoruz.
Elimi çek.
Tay tay gider, üstünde yerler eser. Ayağa takılırsa seni yerlerde sürükler.
Rüzgar.
Hayır.
Fırtına.
Hayır.
Bir daha okur musun?
Tay tay gider, üstünde yerler eser. Ayağa...
Hortum.
Bir dur da okuyayım. Tay tay gider, üstünde yerler eser. Ayağa takılırsa seni yerlerde sürükler.
Kasırga.
Hayır. Tay tay gider diyorum.
Deprem.
Hayır. No.
Tay tay mı? Ne alaka tay tay ya?
Biraz saçma cevaplar.
Tay tay gider.
Üstünde yerler eser, ayağa takılırsa seni yerlerde sürükler.
Sel.
on saniyemiz var, başlatalım.
Ne lan bu?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Tsunami.
İkisi de bilemedi. Kamera arkasındakilere söylüyoruz. Ne yapayım ya? Melih.
At mı?
Evet doğru. Doğru bildi efendim. Melih alkış. İkisi de, ikisi de bilemedi. Yani ben dedim ki tay tay gider de bulursunuz hemen.
Tay.
Bulamadılar. Tay tay gider.
Ha, ayak.
Sonraki soru.
Üçüncü soru. Ateş olmayan yerde ne olmaz?
Duman.
Yanlış. <laughs>
Ne?
Kıvılcım.
Hayır.
Ateş.
on saniye. Ateş olmayan yerde ne olmaz diyorum. on saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Odun. Kibrit. Çakmak. Ateş.
Ateş olmayan yerde diyorum.
Kırmızı alev. Alev.
bir,
Alev.
Ateş olmayan yerde diyorum.
sıfır.
İsmi ne?
Su.
Yanlış.
İtfaiyeci.
Doğru.
Ne?
Bu ya.
Aa, bilemiyorsunuz. Çok kolay bence. İkisi de bilemedi.
Şu an beşinci soruda mıyız?
Dört.
Şu an dördüncü sorudayız. Bakınca görürsün, kaçınca silinirsin.
Ne?
Bakınca görünürsün, kaçınca silinirsin.
Tsunami mi?
Bak yani. Hayır yanlış.
Tsunami'den su geliyor, biz onu görüyoruz, kaçarken
Hayır. Kaçınca nasıl kayboluyor? Tsunami kaçınca kaybolur mu? Görünmüyor musun sen tsunami'ye?
on saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şu an hayal kırıklığına uğruyorum. Vildan.
Ayna.
Doğru.
Ne alaka ya?
Ayna arkadaşlar.
Ne alaka?
Bakınca görünüyorsun.
Okumadım.
Ondan kaçınca siniyorsun.
Okumadım.
Bakmayınca siniyorsun.
He.
Oğlum ben söylediğim şeyi silmiyor zannettim. Ben ayna silmiyor zannettim.
Yok. Beşinci soru ve son sorumuz. Bunu da bilemezse hiçbir takıma puan veremiyoruz. Ay varken uçar, güneş varken kaçar. Ayşe.
Hayır ya.
Ay varken uçar, güneş varken kaçıyor.
Yıldız. <laughs> Ay varken uçar, güneş varken kaçar.
Uçuyor bakın, uçuyor.
Kayan yıldız.
Hayır, uçuyor diyorum.
Ne alaka ya?
Fatih, yıldız dedi, yanlış dedi.
Uçuyor, uçuyorsa, uçuyorsa.
Kayan yıldız olur.
Baykuş.
Bu mantıklı ama değil. Daha mantıklısı var.
Bir dakika. Yarasa.
Doğru. Yes. Fatih B takımını öne geçiriyor Fatih. iki bir B takımı öne geçiyor ve kazanan B takımı oluyor. A takımını ezikliyoruz.
Yuuu.
Yuuu.
Sen de.
Ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng.